Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra LifeAfter nasıl oynanır bölümlerini 7 bölüm çektikten sonra tekrar beraberiz. LifeAfter nasıl oynanır 7 bölümde oyunun mantığının anlaşıldığını düşünüyorum. Ve zaten oyuna büyük bir güncelleme geldi. Yeni Dünya 3. sezon. Oyunu da güncelledik. Bundan sonra artık güncellemeyle devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar güncellemede neler gelmiş bakalım, görelim. Şimdi bir kere haritayı açtığımda kampta isem arkadaşlar bakın şöyle açılabiliyor harita. Bu sizi yanıltmasın. Çoğu arkadaş çünkü hızlı seyahatin, çabuk seyahatin yani diğer adıyla ışınlanmanın artık olmadığını düşünüyorlar. Halbuki yok, hala var. Burada işaretçilere basarsanız arkadaşlar bakın giriş çıkış, yan köşk, bütün her yer hala burada duruyor. Bu haritada değişen şey sadece şu. Eskiden sadece burada kampımızı görebiliyorduk. Bakın küçültüyorum şimdi. Bütün dünya haritasını burada görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada öncelikle söylemek istediğim şey yeşil görünen arkadaşlar bakın sonbahar ormanı kaynak seviyesi 1 diyor. Yeşil görünenler bizim gidebildiğimiz haritalar. Turuncu olanlar savaş bölgeleri. Kırmızılar ise kaynak seviyesinin toplamaya yetmediği, toplamamıza yetmediği ve giriş çıkışının kapalı olduğu. Bakın zaten açık olanlar turuncu, kapalı olanlar gri şekilde gösteriyor. Kapalı olduğu bölgeler, şu kilitli alanlar ise hiç giremediğimiz bölgeler arkadaşlar. Bu kapalı olan bölgeler genellikle bizim savaş seviyemizin daha üstünde olan bölgeler. Yani gitsek de savaş seviyemiz yetmeyeceği için muhtemelen öleceğimiz bölgeler. Ama belli de olmaz tabii ki. Biraz daha uğraşarak oradaki yaratıkları, zombileri de öldürebiliriz belki diye düşünüyorum. Şimdi burada ikinci söylemek istediğim konu, mesela herhangi bir bölgeyi tıkladım. Şu bölgeyi tıkladım. Burada bakın solda bir yaprak işareti var. Tıkladığım bölgenin etrafındaki haritalardan toplayabileceğimiz ürünleri artık buradan görüyoruz arkadaşlar. Ve hepsi normal özgü ürün olarak gözüküyor artık. Yani özel ürün artık yok gibi, her haritaya özgü ürünler var. Bakın normalde ısırgan otu kökü kenevir toplayıcı meslek için özel kaynak aslında. Ama haritanın artık Noel Köyü haritasının özgün ürünüymüş bu. Yani özgün ürün olarak geçmiş. Artık özel ürün şeklinde göstermiyor. Ancak tıkladığımızda buradan okuyarak görebiliyoruz. Ama burada önemli olan ne? Biz mesela ne toplamak istiyoruz? Reçine. O zaman nereye gidecekmişiz? Asur Çim Sahili ya da atıyorum şöyle bir yere tıklayayım.
Gümüş kanat üssü gene Asur çim sahili çıktı. Bakın değişiyor sürekli. UTZ madeninden de mesela ne çıkıyormuş? İşte alüminyum cevheri, selvi yaprağı vesaire. Bunlar çıkıyormuş arkadaşlar. Bunları bu şekilde görebiliriz. Onun haricinde şurada bir navigasyon işareti düzeltiyorum. Konum işareti var. Oraya bastığımızda da gene daha önce haritada sol tarafta işte kaynaklardan görmek istediklerimizi buraya altyapıları da koymuşlar. İşte otoyol, posta kutusu, alan operasyonlarını koymuşlar. İşte abluka girişi bu şekilde gözüküyormuş vesaire. Sonra arkadaşlar yer işaretlerini koymuşlar. İşte köşküm vesaire, cart curt neyse. Harita kısmı bu kadar arkadaşlar. Burada navigasyon var. Bundan bahsedeceğim daha sonra. Tekrar açayım haritayı. İşte koyduğumuz işareti tekrar buradan kaldırabiliyoruz. Öncesinde de böyle bir şey vardı. Lokasyon, şu anda bulunduğumuz lokasyonu gösteriyor arkadaşlar. Köşke bastığımızda köşklerin numaralarını ve köşkte bulunan arkadaşlarımızı görüyoruz. Bu güzel olmuş. Onun haricinde arkadaşlar Levin'e bir 6. Levin gelmiş. Şöyle köşke basayım görünsün. 5 Levin vardı malum. Levin köşkü. 6.'sı gelmiş. Başka şuraya tıkladığımızda arkadaşlar burayı küçültüyor. Sol taraf gidiyor ama tekrar tıklarsak komple tam ekran haline geliyor. Bu ne için konmuş olabilir? İşte bazen düşman geliyor vesaire. Onu bu şekilde daha rahat hem kendinizi görüp hem haritayı görüp takip edebilirsiniz. Bence orada mantıklı olur. Köşkleri gene buradan görebiliyoruz. Hangi köşkte kim oturuyor. Onun haricinde arkadaşlar şurada bir şey var, neymiş? Burada boyut değiştirebiliyormuşuz. Bazı arkadaşlar satır değiştirme olayı kalktı mı acaba diyordu ama sanırım hala var burada. Herhangi bir yer diyor. Boyutlar rastgele değiştirilemez diyor. Harita olayımız bu ama oyun hakkında bahsedeceğim çok şey var. Dünden beridir oynuyorum. Oyunun güncellemesi daha dün geldi henüz. Öğrendiğim şeyleri sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Videoyu burada kesiyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Birinci bölüm burada bitsin. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.